Arkadaşlar merhabalar, hayırlı cumalarınız olsun. Şimdi Bitcoin'de hala özelden Telegram'dan, Twitter'dan özelden gelen mesajlar var. Twitter'dan yine aynı şekilde haberleri ben de takip ediyorum. Yaklaşık bir saat önceki yükselişe bağlı olarak kesinlikle dönüş başladı diyenler var. Bakın kim ne derse desin, siz yatırımlarınıza sahip çıkın ve beklemede kalın. Ben dünden beri söylüyorum arkadaşlar. Dün sabahtan beri söylüyorum. Düşüş eğilimi devam ediyor maalesef. Hala da devam ediyor. Beklemiş olduğumuz seviyeler çok zor değil arkadaşlar. Bunları bekleyebilmek çok zor değil. Yani anlattık. Nereden geldik, nereye gideceğimizi söyledim. Yine anlatıyorum. Bakın iyi dinleyin arkadaşlar. Şimdi şurada bizim kırmızı düşen trendimiz. <clears throat> Günlük grafikte burada hem 4 saatlikte hem günlükte bakın burayı kırdık. Burayı kırdıktan sonra üstteki sarı ara trendimize gittik arkadaşlar. Orası neydi? 44.800 seviyeleriydi. Bu seviyelerin üzerinde mum kapanışı yapmamız lazım dedik. Bakın burada 1, 2, 3, 4 burayı denedi denedi. Buranın üzerinde hacimli mum kapanışı yapsaydı zaten sıkıntı yoktu. Onun üstüne basa basa o zaman da söyledim, yine söylüyorum. Şimdi oradan sonra ne dedik arkadaşlar? Eğer aşağı doğru dönüş olursa haber vereceğim, bekleyin dedim. Bakın şurada bizim Ichimoku bulutunun dönüş çizgisi ve aynı zamanda bizim 43 718 ana Fibonacci değerimiz. Buranın altında kapanış yaparsa stop olacağım kısa vadeli sepetimde dedim. Ve dün sabah itibariyle de hem video attım hem de gruplarda paylaştım. Şimdi ona bağlı olarak düşüşümüz devam ediyor. Yani benim o zaman söylemiş olduğum seviye arkadaşlar ortalama olarak işte 43.600 seviyesindeydi. Şu anki olduğumuz seviyede 41.432 seviyesinde şu an seyrini devam ettiriyor. 41.400 seviyesindeyiz. Ara yükselişlerdeki saatlikteki yükselişlere kanmayın. Bunlar fake yükselişler. Onu nereden anlıyoruz? Onu da alttan bakın baktığımız zaman hacimlerden anlıyoruz arkadaşlar. Hacimsiz bir yükseliş olduğundan dolayı fake bir yükseliş olarak değerlendiriyoruz. Şimdi burada sattıktan sonra 4 saatlikte takip etmemiz gereken seviyeleri söyledim. İlk geleceğimiz seviye dedim dün yine videolarda da söyledim. 42.400'e değeceğiz dedim. Oraya değdik. Onun altında geldiğimiz zaman 41.800 seviyelerini takip edin dedik. Buranın altına kapanış yaparsa sıkıntı devam ediyor. Dönüş mumu geldiği zaman zaten söyleyeceğim dedim. Şimdi geleceğimiz seviyede bakın arkadaşlar.
Şöyle büyüttüğümüz zaman bakın altta da yine aynı şekilde şurada şu an 4 saatlikte ve günlükte de yine aynı şekilde zaten grafik işliyor. Bakın burada bu 24 Şubat'ta alttan aldığımız destek. Burada ikinci destek. Aldıktan sonra bakın şu anda buradaki alttan gelen desteğimizin geldiği seviye arkadaşlar. Bakın ikinci temasını orada yaptıktan sonra şuradan kırmızı gelen, şu yukarıdan gelen bizim kırmızı gelen günlükteki düşen trendimiz. Bu da alttan gelen 4 saatlik ve günlükteki düşen trendimiz. Şimdi ne dedik? 4 saatlikte buradan ve günlükte kırılım yaptıktan sonra sağlıklı yükselişlerin gelebilmesi için buradan red yedikten sonra 44.000 seviyesinden ilk geleceğimiz seviye burası. Yani bu düşen trend kırıldıktan sonra tekrardan bu düşen trende değmek isteyecektir. Sağlıklı yükselişler için bu olmazsa olmazdır. Bunun adına pullback denir. Retest de denir yani. Yani yükseliş onayı anlamı taşıyor arkadaşlar. Şu anki açık grafiğimiz 4 saatlik grafikte. Bakın bu düşen trend kırılımı ile alttan gelen yükselen trend kırılımının kesiştiği nokta şurası arkadaşlar. Şimdi silelim bunları. Tekrardan daha net anlamanız açısından. Sürekli soru sormanıza gerek yok. Yükseliş olduğu zaman zaten yazacağım. Ama size ne diyorum arkadaşlar? Seviyeleri veriyorum yani onları takip edin diyorum. Şimdi 4 saatlikte diyeceğimiz nokta 40.400. Bakın iki kere video attım. 40.400 tam burası. Burası hem alttan yükselen trendimiz hem de düşen trendimize denk gelen seviye. Yani buraya değdiğimiz zaman arkadaşlar ne olacak buraya değdiğimiz zaman? Pullback yapmış olacak. Yükseliş onayı almış olacak. Dolayısıyla buraya değdikten sonra aşağıdan hacmi kontrol edeceğiz. Hacimin de bakın şuradaki bakın yeşil mum gibi burada da bir yeşil mumun yanması ile bizim yükselişimizin fake olmadığını anlayacağız. Yani yükselişin artık başladığını anlayacağız arkadaşlar. Ama ilk etapta şu an için burada şu an olduğumuz kırmızı mum kararsız bir mum olarak yanıyor arkadaşlar. Bu mumun gerçekten fake mi değil mi yükselişini hacimlerden ve diğer indikatörlerden yardım alarak yönümüzü tayin etmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi son attığım videolarda söylemiş olduğum nokta şu. Mesela şu an için açık olan bizim indikatörümüz Ichimoku bulutu dediğimiz indikatörümüz. Mesela onun üzerinde anlattığımız zaman daha net anlayacaksınız. Şimdi dün şu seviyelerdeyken, şuradaki seviyedeyken paylaştık. Buradaki seviyedeyken yine video yaptık. Geleceğimiz seviye 40.400 seviyesi şurası. İkisinin kesişimi olduğu seviye 40.400.
Buradan hacimli mum yükselişini bekliyorum dedim. Şimdi şurada Ichimoku bulutu, bakın şu sarı bulutumuz bizim, şuradaki olan bizim bulutumuz Ichimoku bulutumuz arkadaşlar. Bu Ichimoku bulutunu bakın hem alttan gelen trend, hem üstten düşen trend, hem de Ichimoku bulutunun olduğu yer. Bunlar tesadüf değildir. Teknik analizde indikatörlerle beraber trendler birbirini desteklerse bu yükseliş onayı olduğu anlamını taşır. Pullback dediğimiz olayın gerçek olduğunu taşır. Şimdi buraya geldikten sonra arkadaşlar 40.400 seviyesine muhtemelen iğne atacak. Buraya iğne attıktan sonra şuradaki bulutun altında kapanış yapmaması gerekiyor. Ve doğal olarak bakın alttan gelen bizim beyaz trendimizin üzerinde buranın altında kapanış yapmadan mumlar bu şekilde mum yakarak bu şekilde bu trendi takip ederek gideceğiz arkadaşlar. Yani bulutun içi de olumsuz bir durum değil. Bulutun içinde olduğumuz zaman da yine bir sıkıntı yok. Ama trend buraya denk geldiği için mumlarımızı hep bu bulutun üzerinde görerek ilerleyeceğiz. Ve 43.718'i sonrasında yine 44.000 seviyesini, onun üzerinde de yine 50.000 seviyesinin geleceğini düşünüyorum. Ve bu şekilde takibini yapıyorum arkadaşlar. Onun için 40.400 seviyesini şu an için bekliyorum. Yukarı dönüş mumu geldiği anda zaten paylaşım yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde takip edin. Şuradaki mumumuz inşallah burada yeşil gelecek. Geldikten sonra da arkadaşlar aşağıdan hacime bakacağız. Hacimle de bunun desteklediğini göreceğiz. Yine yardımcı indikatörlerimizden göreceli güç endeksini açıp bakacağız. MACD'mizi açıp bakacağız arkadaşlar. Onlar da bizim bu yükselişimizi destekliyorsa o zaman diyeceğiz ki arkadaşlar tamam bu iş oldu, artık yükseliş trendine girdik. Bakın burada RSI zaten 4 saatlikte yukarı doğru hareketlenmeye başladı arkadaşlar. Yani şuradaki sarıyı burada kestiği an zaten şu seviyelerde olacağız inşallah. Ondan sonra yine yükselişimize devam edeceğiz. Şimdi bu göreceli güç endeksimizi MACD'ye de bakalım hızlı bir şekilde. MACD'ye de baktığımız zaman arkadaşlar 4 saatlikte bakın şuradaki kırmızıdan rengi azalmaya başladığı andan itibaren yani yaklaşık olarak şurada tahmini olarak 1, 2, 3 yani 3 mum sonra tekrardan bu alttan gelen mavi buradaki turuncuyu kıracak arkadaşlar. Kırdıktan sonra diyeceğiz ki MACD'de de yukarı kırılım geldi. Artık yönümüz yukarı diyeceğiz. Buradaki yeşil mumu da gördükten sonra indikatörlerimizde bu şekilde bakıp yönümüzü tayin edeceğiz. 40.400, 40.500 seviyeleri kesin 40.400 nokta atacak diye bir şey yok. Ama düşen trendimizle yükselen trendimizin ve Ichimoku bulutunun tam kesiştiği nokta 40.400 olarak gözüküyor. Bu şekilde takibini yapalım. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.